Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mikro silikonlarla güneş levreği yakalamaya çalışacağız. Ee, bu merada oldukça fazla güneş levreği. Ee, inşallah güzel kareler yakalayabiliriz. Sizlere güzel balıklar gösterebilirim. Hadi başlayalım. Evet, kullanacağımız yem arkadaşlar Fuji'nin iki santimlik hem ultraviyole hem de glow özellikli bu yemi. Ee, çok küçük mikro bir yem arkadaşlar. Tatlı suda ve denizde birçok küçük balık türünü çok rahatlıkla yakalayabileceğiniz bir silikon arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Minicik, neredeyse yok denecek kadar küçük. Güneş levrekleri de yer tutuyor arkadaşlar. Gölün her noktasında olmuyor. Evet, şu şekilde geçirdik. Bakın görüyor musunuz? Şimdi ilk atışlara başlayalım. Çok uzağa göndermeye gerek yok. Önümüze atsak yeterli. <clears throat> Kıyı şeritlerinde genellikle küçük güneş levrekleri var. Orta boyutlar. Tabi ileri derin kısımlarda çok daha büyükleri olduğunu düşünüyorum. Biz ultra hafif takımlarla avlandığımız için çok uzak mesafelere atamayacağız. Kıyı şeritlerini taramamız yeterli bizim için. Su tahmin ettiğimden çok daha kirli arkadaşlar. Bulanık. Bu kadar beklemiyordum şahsen. Ufak ufak vuruşlar yapıyoruz. Bekliyoruz. Zaten güneş levreği eğer onu görürse hemen saldırır. Renkleri çok güzel bir balık arkadaşlar. Görüntüsü, rengi. Evet, şansımızı yer değiştirerek deniyoruz. Çok uzak mesafelere değil ilk başta. Hemen önümüzdeki kıyı şeridini. Çok hafif tık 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 oynatıyoruz sadece arkadaşlar. Zaten balık onu görürse kesinlikle saldırıyor. Evet evet evet, önümüz aldım. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır, gel buraya, göstereceğim seni. Şunun güzelliğine bakın. <laughs> Çok güzel renkleri, desenleri var. Çok küçük. Bu bir karıştan daha büyük olabiliyor arkadaşlar. Ama buranın genel popülasyonu böyle küçük. Hadi git bakalım. Evet, ilk balığımızı aldık. Hemen kıyı şeridinde saldırdı takip edip. Dediğim gibi kıyı şeritlerde daha ufaklar var. Bizim yemimize göre olan balıklar var. Tabi ileri derin noktalarda çok daha büyükler olduğunu düşünüyorum.
Aldım. Oo! <laughs> Evet, bu daha büyük. Hemen kıyıda saldırdı be. Evet, Fuji'nin iki santimlik yemi şov yapıyor. <laughs> Şunun tatlılığına bakın. Dur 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 dur. Dur bırakacağım, dur. Çok çok güzel bir balık. Şuna bak. Renkler kamerada güzel çıkıyor mu bilmiyorum. Müthiş desenleri var. Hemen güzel bir fotoğrafını çekip suya gönderelim. Evet, hadi bakalım git. Gayet güzel boyutta. Bu ve bundan daha büyükleri de gelirse bizim için çok daha keyifli bir av süreci olur. <clears throat> Balık çok derinde değil. Kıyı şeridine yakın. Yine de biz şöyle hafif ilerleri de tarayalım. Belki çok daha büyükleri denk gelebilir. Evet, vuruş geldi ama bıraktı. Çok güzel aksiyon veriyor. Hadi bakalım. Ah, vurdu. Tam kıyı şeridinde vurdu. Çok güzel büyüktü o. Aldım. Aldım aldım aldım. Ah, kaçtı. <laughs> Bir de şöyle atalım. Vurdu. Aldım. Aldım, evet. Çok güzel. Komple yutmuş silikonu. Sen nasıl yutabiliyorsun bu silikonu böyle? Ah, düştü. Evet. Fuji'nin silikonu mikro balıklar için müthiş. Dipte çok minik minik aksiyonlar ve sektirme yapıyorum arkadaşlar. Bu tarz mikro boyutlardaki silikonlar da e, kullandığınız kanca ve ağırlık çok önemli. Eğer o balığa uygun değilse arkadaşlar sürekli vuruş alırsınız fakat balığı alamazsınız. Evet, önümüzde sektiriyoruz. Evet evet, saldırıyor bakın şu an. Şu an peşinde, şu an peşinde. Hadi. Önüne kadar takip etti. Hadi. Oo, kocamandı o. Hadi. Takipti. Silikonu söndürdü. Çok güzel boyutta bir tane var orada. Onun boyutu gayet iyiydi. Duruyor mu acaba? Hadi bakalım. Evet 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 orada. Hadi. <laughs> Silikonu yine yamulttu ya. Allah'ım.
Evet, takipte takipte aldı. Ah, kaçtı be. Aldım. Ah, yine kaçtı. Önümde sürü var galiba. Aldım. Aldım aldım aldım. <laughs> Evet, çok güzel. Şuna bakar mısınız? Renklere bak ya. Müthiş. Uf. Fuji'nin silikon müthiş be. Hadi git bakalım. Hemen önümdeler. Minik minik sektiriyorum ve yapışıyor hemen. Oo, o güzeldi, o güzeldi. Oo, aksiyona bak. Sen çılgın balık mısın? Vurdu, aldım. <laughs> Çok uzağa atmama gerek yok. Önümde sektiriyorum ve güneş levreğe yapışıyor arkadaşlar. Ya müthiş bir rengi var bu balığın ya. Tamam tamam, hadi git. Az daha büyükleri olsa var ya, böyle mikro takımla çok güzel av yaptırır bize. Böyle acı kamışlarla e, böyle el kadar el kadar güneş levrekleri olsa, yani aksiyonu siz düşünün arkadaşlar. Bak bak bak, orada orada sürü var, sürü. Nasıl bir yere denk geldiysem arkadaşlar, sürü var önümde. <laughs> Kaçsa denedi, alamadı diyecektim, aldı. Silikonu yamulttu yine. Eşek sıpası silikonu yamulttu. Çok zevkli ya. Gönderiyorum. Dipte ufak sektirmeler. Evet, kıyı şeridinde yavaş yavaş ilerleyerek oltamızı atıyoruz. Bakalım daha büyüklerin olduğu bir noktayı denk getirebileceğiz mi? Evet, vuruş. Tam alamadı. <clears throat> Vuruş. Aldım. Oo, o ne? O ne? Oo, tatlısu kefali yakaladık. Oo. <laughs> Beklemiyordum ya. Evet arkadaşlar, bir de tatlısu kefali aldık. Fuji'nin silikonuyla. Müthiş ya. Dur dur dur, bir fotoğraf, bir fotoğraf. Dur. Bu tarafa gideceğim. Hadi. Evet, gidiyor. Burada tatlı su kefali de var. Fakat böyle popülasyon çok yüksek değil. Güneş levreğininki kadar.
Yine de denk geldi. <laughs> Geldi geldi de kıyıda saldırdı ya. Şuna bakar mısınız? Minicik. Sen gel gel kıyıda saldır. Neredeyse silikonu yutacak. Bir de silikonu kaydırınca balık vurmuyor arkadaşlar. Arkadaki kuyruk sallama şeyi gittiği için aksiyonu genellikle kaya diplerinde çok duruyorlar. Onu fark ettim. Aldım. Aldım vallahi, düşer düşmez aldım. <laughs> Düşer düşmez aldım güneşleri. Boyutu biraz büyük olsun arkadaşlar. <clears throat> Dur. Dur. Düştü. Boyutlar az bir şey büyüyünce hemen tek seferde alıyorlar sahteyimi. Çok güzel vurdu, alamadık. Aldım. Ah. <laughs> Kaçtı. Ya suya indirmemle kaptığı bir oldu arkadaş. Sen nesin böyle? Hadi git. Ya daha büyükleri lazım arkadaşlar bize. Böyle biraz derinlere atalım da. Arkadaşlar bu kıyı şeritte çok fazla balık oynağı var. Bunlar güneş levreği değil, farklı bir şey. Muhtemelen bunlar sazan. İsrail sazan olduğunu düşünüyorum. Hemen klipse bir sinek iğne bağladım. on bir numara. Kurşun murşun ağırlık yok. Yavaşça batması benim için daha iyi. Atabildiğim kadar atıyorum ve bekliyorum. Bakalım alabileceğiz mi? Onlar neymiş merak ettim. Evet, yiyor şu an. Aldım. Oha! Oha lan, iğneyi kırıyordu az da. Oğlum çok büyük bir balıktı lan o. Oha! Hemen bir daha göndereceğim. Lan bayağı büyük bir şeydi o. Hayvanın ağzı yırtıldı gitti. Kalamayı açmam lazım. Resmen vurdu, çaktım, gitti ip yani. Saniyeler içinde yok oldu. Evet, yakaladım. Sonunda.
Neymiş bakalım bu? Tabii ki de İsrail sazanı. <laughs> Ya bir peşimizi bırak artık ya. Arkadaşlar buradaki o sürünün oynağı tamamen İsrail sazanlarına ait. Ben de farklı bir tür sandım ya. Ne bileyim, pul olur, aynalı sazan olur. Değilmiş. Değilmiş arkadaşlar, değilmiş. İsrail sazanıymış. Ha, bir tane daha aldım. Gel. Aha. Aha. Aha, başka bir tür. Aha, kızıl kanat çıktı. İşte bu be. İşte bu be. Kızıl kanat çıktı. <laughs> İşte bu beni mutlu etti arkadaşlar. Bir fotoğrafını alalım bunun, hemen suya iade edelim. Gel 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 gel. Hayır hayır hayır. Hadi git bakalım. Devam. Hiç beklemiyordum ha kızıl kanat olduğunu burada. Ben İsrail sazanı diye düşündüm hepsi ama aralarında kızıl kanat da varmış. Bu çok güzel bir şey. Bu kızıl kanat balığı çok lezzetli arkadaşlar. Daha büyükleri olsa müthiş olur. Hadi bakalım devamı gelecek mi kızıl kanatların? Evet, vuruş var. Hadi bakalım. Vuruyor. Vuruyor. Haydi. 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 Alacak. Aldı. <laughs> Evet. Ne bu? Bu da İsrail sazanı. Hemen iade. İsrail sazanları çok küçük buradaki. <clears throat> Kızıl kanat. Lütfen kızıl kanat gelsin. Biz güneş balığı yakalamaya geldik ya buraya. İsrail sazanıyla kızıl kanatla uğraşıyoruz. Ekmeği minicik daha büyük takın. Kesinlikle vurmuyor arkadaşlar. Taktığınız ekmeğin boyutu bile o balığa göre olmak zorunda. Yoksa saatlerce beklersiniz. Bakın milimetrik biraz daha büyük takıyorum, almıyor balık. Ama <clears throat> daha küçük boyutlarda takıyorum. Attığım gibi balık yapışıyor direkt. Onu ağzına almakla, onu emmekle uğraşmıyor. Direkt tek seferde alıyor, yutmaya çalışıyor. Bundan dolayı direkt takılıyor balık.
Gönderdik. Daha mikro bir yem attık. Evet, vuruşlar geliyor. Evet, aldı galiba. Hadi. Balık büyük olsa hiç sorun değil. Büyük yem atalım. Fakat balıklar küçük olduğu için küçük yem takmamız lazım. Haydi. Evet, evet. Aldım. Oo. <laughs> Gel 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 gel. Yine bir İsrail sazanı. Biraz büyüyünce rahat bir şekilde alıyor balık. Neyse, birkaç tane daha tutayım, hemen levrek yakalamaya devam edeceğim. İsrail sazanı da kızıl kanatta yakalamak çok keyifli. Benim en sevdiğim balık türlerinden. Haydi bakalım, çok güzel bir yere düştü. Aldım. Evet. Bir balık daha aldık. Tabii ki bu da İsrail sazanı. Bir bitmediniz anasını satayım ya. Memleketin her yerine yayıldınız ya. Şimdi bu İsrail sazanlarını geri bıraktığım için çoğu arkadaş diyecek ki abi niye bırakıyorsun, istilacı tür. Arkadaşlar evet, istilacı tür de inanın ki buradan şu karşı baraj setine kadar milyonlarca var. Böyle oltayla tutarak bu balığı bitirmenin imkanı yok. O yüzden ben onu alıp kenara atarsam o hayvana yazık etmiş olurum. Başka bir şey olmaz. Böyle oltayla bir bir tuta tuta buradaki balığı bitiremezsiniz. Yani bu istilacı türü bitiremezsiniz. Yayılım hızı çok fazla bu balığı. Aldım. Aldım. Bu ne? Evet, işte kızıl kanat. İşte kızıl kanat. Yanımda tava getirseydim var ya, bunlar ne kadar lezzetli. Haydi bakalım. Gönderiyoruz. Tahtadan yaptığımız şamandırayla. Show day. Haydi. Aldım. Gel bakalım. Yine bir İsrail sazanı. Ha, geldi. Aldım. <laughs> Lan önüme bıraktıydım sadece. Şuna bak. Tipe bak. Makinaya ip dolandı diye önüme at dedim, geldi orada saldırdı ya.
Aldım. Çok güzel. Renklere bak. Evet, son atışımızda da güzel bir güneş levreği kandırmayı başardık. Evet, güzel bir balık avı oldu arkadaşlar. Güzel güneş levrekleri yakaladık. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki balık avında görüşmek üzere. Hoşça kalın.